Bu çok önemli ve çok manevi değerleri yüksek bir sergi. E, vatandaşlarımızın ilgisi çok yoğun sergimize. E, tabii burada mukaddes emanetler, Peygamber Efendimiz'e ait, e, onun yakın dostlarına ait ve yaşayan e, evliya, evliyalara ait eşyalar bulunmakta. Aynı zamanda e, Kabe örtüleri, Peygamber Efendimiz'in kabir örtüsü gibi e, kırka yakın ürün burada sergilenmekte. Büyük bir his, çok büyük bir manevi değer, bizim için büyük bir şeref. E, bu eşyalar tabii e, Mukaddes Emanetler Ankara Instagram adresinde bulunan Erol Bey, Erol Güzel Bey e, himayesinde, kendi bünyesinde, e, evinde bulunmakta. E, biz de e, ona elimizden geldiği kadar yardımda bulunmaya çalışıyoruz. E, tabii değişik bölgelerden gelmekte bunu çok yüksek bir ilgi var. E, Sakarya dışında şu anda Konya'da da bir sergi var. Ramazan boyunca Konya'daki devam ediyor. E, buradaki sergimiz birkaç gün içerisinde bitecek. Daha sonra tabii diğer illerimize geçeceğiz. Diğer illerimize de sergilerimiz devam edecek. kırk tane e, mukaddes e, emanet var burada. kırka yakın. E, bunların hepsi sergide şu anda. E, yani seçme demeyelim de tabii e, bizim için çok değerli olan Peygamber Efendimiz'e ait e, saçı şerif, sakalı şerif, nalı şerif, kabir örtüsü, e, Kabe örtüleri, bunlar tabii bizim için çok manevi değeri yüksek e, emanetler. Onların dışında da tabii diğer emanetlerimiz de çok değerli.
İlk başta burada sergi olacağını duyduğumda inanamadım. Ee, birkaç defa teyit etmem gerekti. Ee, sonra da hemen geldim bir on beş yirmi dakika içinde. Gelince çok duygulandım, şaşırdım. Hafta sonu erken saat olmasına rağmen e, kalabalığı görünce de şaşırdım. Ciddi bir ilgi var burada. Muhtemelen zannediyorum ki e, ilerleyen saatlerde daha da kalabalık olacaktır. Buradaki emanetleri görmek beni hem duygulandırdı hem heyecanlandırdı. Çok tarif edemeyeceğim bir duygu içindeyim. Kısacası çok mutlu oldum diyebilirim. Ee, vesile olanlardan ve belediyeden, herkesten Allah razı olsun. Ee, tabii normal çünkü hem Ramazan olmasıyla hem de ema- buradaki sergilenen eserlerin e, mübarek olması sebebiyle bu kalabalık normal yani.